Aleyküm sevgili dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Diyarbakır'da insanlara yumruk atma şakası yapacağız. Fake yumruk yani. Deli deli hareketler yapacağım. Bakalım vatandaşın tepkisi ne olacak? Gerçekten ben de merak ediyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Pardon abi, özür dilerim. Abi Leman Kafe nereden gidebilirim?
Şuradan araya geçsen onun tam karşısındadır.
Tamam. Tamam abi, teşekkür ederim.
<laughs> Sen niye öyle yaptın ki?
Abi benim tikim var da böyle elini kaldırınca da böyle yapıyorum. Bir kaldır abi.
He, yok yok yapmayın.
He tamam abi, sağ olasın.
Sıkıntı yok olsun, eyvallah.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Ne oluyor?
Pardon abi.
He?
Abi buralarda Şemus Pastanesi varmış.
Telefona dalmışım, korktum ben daha.
He.
<laughs> Abi.
Şemus Pastanesi varmış abi buralarda.
Bak nerede öyle bir yer değil ki çıkmazsa tam önüne çık.
He.
Abican. Ne oluyor sana?
Abi tikim var, elini kaldırmasan.
He tamam. Onu sağdan sola, sola dön.
Hadi. Abi elini kaldırma.
Tamam, sola dön.
He. Orada abi.
Sola dön, dümdüz git, kavşağın tam karşısında.
Tamam abi, teşekkür ederim abi.
Tamam, rica ederim.
Teşekkürler. Abi. Şemus Pastanesi neredeydi abi?
Sen niye öyle yapıyorsun?
Abi benim tikim vardı, özür dilerim.
Çamur pasını.
Özür dilerim.
Ha oradan, ha bu yoldan direkt git.
Abi elini kaldırma, tikim var.
Tamam, ha o yoldan direkt git.
Nereden abi?
Ha o cadde, ha bu cadde.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Direkt git.
Teşekkür ederim. Abi pardon. Şemus Pastanesi'ne nasıl gidebilirim?
Oğlum ne öyle şey hareket ediyorsun?
Abi tikim var, özür dilerim abi.
Tamam tabii.
Abi tikim var, özür dilerim.
Yoksa ne sen ne?
Şemus Pastanesi'ne nasıl gidebilirim abi?
Ne bileyim ki
Abi Şemus Pastanesi'ne nasıl gidebilirim? Abi tikim vardı, kusura bakma. Abi bir kamera şakası yapıyorum.
Hangi kamera?
Abi selamünaleyküm. Memorial Hastanesi varmış buralarda. Abi tikim var da elini kaldırmasan.
Vallahi hiç.
Ha.
Dümdüz git abi.
Hadi.
Tam dümdüz git orada.
Nerede abi?
Campo Gross yazdı ya.
Evet abi.
Orada, oranın yukarısına bir git zaten görürsün.
Tamam abi, teşekkür ederim. Abi beraber gidelim, beni götür.
Abi ben işim var abi burayı.
Abi beni de götür işine.
Abi
Abi.
Hayırdır?
Burada Tempo Gross varmış abi. Abi tikim var da kusura bakma.
Hayırdır, ne oldu? Ben bu burası ileride.
Evet abi, elini kaldırmasan.
İleride.
Nerede abi? Tamam abi, teşekkür ederim. Abi dur dur. Uçakta neydi böyle gitmedi ya. Üçlü grup geliyor. Abi pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Burada Tempo Gross varmış. Neredeydi abi?
Abi sen manyak mısın?
Abi benim tikim var, kusura bakma. Tikim var abi, kusura bakma. Tempo Gross var. Evet.
İleride, ileride, ileride.
Abi teşekkür ederim. Abi selamünaleyküm.
Ne
Özür dilerim abi, tikim var da. Abi Memorial'a nereden gidebilirim? Memorial.
Tamam.
He abi.
Memur ya.
He abi. Abi elini kaldırmasan.
İleride ileride.
Nerede abi?
Bak düz gidirsen sağ taraftadır.
Evet abi.
Buradan gözükmüyor.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Abi beni vurma.
Ha?
Vurma beni abi.
Sen niye vurayım oğlum?
Abi vurma beni.
Yok vurmuyor.
Abi vurma.
Ya oğlum
Abi vurma. Abi vurma. <laughs> Abi kamera şakası. Abi bir dakika abi. Abi bir dakika. Abi bir dakika. Şu kamera şakası abi, kamera şakası.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Kamera şakası abi, kamera şakası.
Vazgeç. Hani oğlum?
Kamera şakası abi. Apo.
Oğlum.
Apo! Bak izle. Dur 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 dur, sakin ol dur. Bir dakika bir dakika. Gençler, tikim var da kusura bakmayın. Ben Ceylan Karavil Park'a nasıl gidebilirim?
Abi Ceylan Karalı Parkı istiyorsan ne boş yapsa şimdi?
Abi kusura bakma valla tikim var benim.
Tikim var nedir abi, öyle bir şey mi var? Sen gelmişsen bize yumruk atsan.
Doğrudur doğru. Hadi hadi. Abi elini kaldırma, tikim var. Hadi. Valla dostum tikim var benim. Kusura bakmayın. Benim raporum var.
Raporun hani?
Abi raporum. <laughs> Vurma.
Sen ya.
Oh. Vurma lan. Vururum.
Ne yapıyorsun?
Durun gençler, durun durun durun. Kamera şakasıdır. Allah! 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 Gençler gel gel. Gel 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 gel. Korkma gel. Gel gel. Abi kamera şakası.